Yepyeni videodan herkese merhabalar. Bugün olay yeri inceleme polisiyiz arkadaşlar. Gel bakalım Rüstem. Şöyle bir vakamız var. Bir gidelim cenazeyi bir alalım. Bir bakalım sağa sola ne var, ne olmuş, ne bitmiş. Stadyumun orada bir yerde görünüyor. Aman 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 aman. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Videolara biraz ara verdik sayılır. Biraz geç oldu ama toparlamaya çalışıyoruz tekrardan videoları.
Get your wax on.
Bir önceki videomuzda da çöp toplama modundaydık. Onu da izleyen arkadaşlar varsa bir bakalım ona da size zahmet. Biz oraya nereden çıkacağız abi bu arada? Şöyle bakıyorum ama herhalde buradan çıkıyoruz. Nerede abi? Aa, burası. Şimdi şunlardan önce şimdi şuraları biz bir kapatalım. Olay yeri incelemeleri. Bir saniye. Hı. Aman aman. O bir şey oldu. Devam edelim, devam edelim. Orayı da şurayı kapatalım. Oradan burayı kapatalım. Şurayı bir kapatalım. Güzelce hemen bir kapatalım abi. Tamamdır. Tamamdır. Bunu kaldırabiliriz. Şimdi şuradan ben bir delilleri toplayayım. Hı.
Şimdi şuradan bir delilleri alalım biz. Bir kutu var. Şurada ne var? Burada kimliği mevcut. Şöyle bir çantası var. Şöyle çantasını verelim.
Backup required in Banning.
We copy you. On standby.
<laughs> Evet, bu biraz garip ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bunu da bir <laughs> cenazemizi araca koyalım. Adli tıbba götüreceğiz. Tamam. Bir de şöyle bir şey yapıyoruz. Hoş geldin memur bey. Şu kan yerini mopluyoruz arkadaşlar. Evet, burayı moplayacağız. Şurayı bir silelim bakalım güzelce. Burayı da sildik güzelce. Bunu da bıraktık. Tüm ekipmanlarımızı bıraktık. Tamamdır. Şöyle bir geri yap. Olay yerini kaldıralım. Tamamdır. Hadi Rüstem gidelim. Ha, kapı mı kilitli? Hı. Hadi Rüstem atla gidelim hadi. Evet, şimdi olay yeri inceleme olarak geldik. Aldık. Şu alanı da terk edelim hemen. Evet, şimdi de bir sonrakine bir geçelim. Bir sonraki vakamızı da alalım. Emniyete bırakalım. Hemen şurada yol üstünde gözüküyor. Hop hop hop. Taksi nasıl durdum be?
Şöyle doğru geçelim bakalım. Hemen şu arada gözüküyor. Bir müsaade edin var. Bir müsaade edin. Şöyle biz bir aradan geçelim. Teşekkürler. Aa, burası. Şöyle yanaş, şöyle yanaş. Şimdi şu yolu bir kapatalım. Hı. Tamam. Şimdi şöyle bir çevirdik. Önce bir fotoğraflayalım bir de. Şöyle bir fotoğrafını alalım. Şöyle bakayım. Tamamdır. Tamamdır, bu olur. Şöyle bir de delilleri çekelim. Çantamız var. Tamam, bunu da gruba atalım bizim. Şöyle, tamamdır. Gruba atalım onu da. Ama kapıyı kilitleme, kapıyı kilitleme. Kapıyı kilitleme hiç. Şimdi şuradan delilleri bir toplayalım. Şöyle bir evrak çantası var. Şurada da bir şey gözüküyor ama şu arabayı bir az ileri alalım. Ne oldu, kapı mı kilitli? Tamam. Az ileri alalım şöyle bir. Allah Allah.
Tamamdır. Hemen bir paketleyelim. Alalım otopsiye. Şöyle tek başıma da taşıyabiliyorum. Şöyle gelelim. Araca koyduk. Şuradan bir mop alabilir miyim? Mopla da şu yeri bir temizleyeyim ben. Uf, çok kan akmış be. Şöyle güzelce bir temizle bakalım. Tamam, temizlememizi de yaptık. Mopu yüklesin araca. Tamam, buradan bir çıkalım. Şöyle yapacağız şimdi, bir dakika. Bu olmaz.
Assistance required in Strawberry.
Tamamdır. Olay yeri incelemeyi şu şekilde kaldırdık. Bu kapıyı da hep kilitliyorum ha. Rüstem hadi atla, atla aracı. Bunu da hallettik. Nereden geçtim lan öylece? Bunu da hallettik. Bugün iki tane vakamız yeterli. En yakındaki emniyete bir geçelim biz. Ne oldu, kapı bozuldu mu? Peki. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.